Ben Ramazan aylarını çok seviyorum.
<laughs> Ben de.
Herkesin çok sevdiği Ramazan ayıymış da falan filan. Ben sevmiyorum. Siz kötülerle davul yarışmasında onlara meydan okumayı düşünüyorsunuz. Bu çok aptalca bir şey.
Davul yarışmasında ancak iyi söyleyenler kupayı kazanabiliyormuş. Ramazan ayındayız Henry. Ramazan ayındayız. Bunca zamandır sen ne yapıyordun bakalım?
Göz topu şeyinin diğer tarafında gazete, iş falan. Müşterilere yardım ve işte böyle.
Onlar yarın davul yarışmasında yenebilecek miyiz patron?
Bize milyonlarca kez diskalifiye oldunuz deseler bile kazanacağız. Kupada bizim olacak, göreceksiniz.
Kötüler davul yarışmasına girerlermiş bilmiyorum ama onlar yanlış söyleyeceklerini biliyorum kesinlikle.
Onları yarın davul yarışmasında sürüm sürüm sürümtüreceğim.
Alın lokum şeker beyefendi. Ramazan ayınız kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Aa, oh. Kaçın çocuklar, uzaklaşın. Olamaz. En iyi hamleydi sen de be.
Teşekkür ederim Henry.
Bir şey değil.
Ramazan ayınız kutlu olsun.